Ben tek başıma yüzsem olmaz mı anne?
Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda sizlerle Yıldız Irmağı'ndayız. Burada yüzülebiliyor. Suyu çok sıcak. Biz de aman çok soğuk. Biz de yüzmeye geldik. Size buraya gelmenizi tavsiye ederim. Çok eğlenceli. Şimdi suya alışıp dalmaya çalışıyorum. Şöyle etrafı gösterelim. Ve burada köprü var. Burada atlayış da yapabilirsiniz. Şimdi dalmaya çalışacağım. Burada balıklar ve yengeçler var. Burada balıklar ve yengeçler de var. Pet şişeinden tuzak yaparak onları tutabilirsiniz. Bir gün pet şişenden de nasıl tuzak yapılır onu da sizlere göstereceğim. Yengeçleri de tuzak yaparak yakalayabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. İyi tatiller.
Balık var mı?